Teknoloji Odaklı Sanayi Hamlesi Programı, Türkiye'de katma değerli üretimin artırılması amacı doğrultusunda bakanlık ve bağlı ilgili kuruluşları tarafından sağlanan destek ve teşviklerin tek pencereden yönetilerek orta yüksek ve yüksek teknoloji seviyeli sektörlere yoğunlaştırılmasına yönelik özel bir programdır. Program, Türkiye'de orta yüksek ve yüksek teknoloji seviyeli, katma değeri yüksek ürünlerin ve bu sektörlerin gelişimi için kritik önemli olan nitelikli ürünlerin üretiminin artırılmasını ve bu çerçevede yeni üretim imkan ve kabiliyetlerinin ülkemize kazandırılmasını hedeflemektedir. Program kapsamında belirlenen odak sektörler kimya, tıbbi cihaz, eczacılık, bilgisayar, elektronik, optik, elektrikli teçhizat, makine ve ulaşım araçları sektörleridir. Programa sadece bu sektörlerdeki orta yüksek ve yüksek teknolojili ürünler ile bu sektörlerin gelişimi için kritik öneme haiz ürünler arasından bakanlık tarafından yayımlanan öncelikli ürün listesinde yer alan ürünlerin üretimine yönelik yatırım projeleri için başvuru yapabileceklerdir. Program kapsamında öncelikli ürün listesinde yer alan ürünleri üretmeyi amaçlayan projelere TÜBİTAK tarafından Ar-Ge destekleri, KOSGEB tarafından Stratejik Ürün Destek Programı kapsamındaki proje destekleri ve Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı tarafından Yatırım Teşvik Belgesi kapsamında destek sağlanabilmektedir. Program kapsamında sağlanan toplam destek tutarının güncel değerinin ilgili proje kapsamında yapılan harcamaların güncel değerini aşmaması kaydıyla ilgili mevzuatta öngörülen sürelerde destek sağlanabilmektedir. İlgili mevzuata göre asgari proje tutarı çağrı bazında belirlenmekte ve çağrı duyurularında ilan edilmektedir. Teknoloji Odaklı Sanayi Hamlesi Programı kapsamında 2024 yılında açılan Yükselen Yenilikçi Teknolojiler Çağrısı'nda asgari proje tutarı 30 milyon TL olarak belirlenmiştir. Ancak her çağrı duyurusunda farklı asgari proje tutarı belirlenmesi mümkündür.